Brawl Stars uygulamasından çıkın ve Bluetooth'unuzun açık olduğundan emin olmak için ayarlara gidin. Aktif olduğundan emin olmak için iki kez kontrol edin. Sonra tercihen bir PlayStation 4 veya 5 kontrolcüsü alın. L3 ve A3 arasında ortadaki PS düğmesine basın. Tıklayın ve bağlı olduğundan emin olun. Ardından PS4 kontrolcüsünün Bluetooth'unu etkinleştirmek için telefon ayarlarınıza gidin. PS4 kontrolcüsünün Bluetooth'unu seçin ve telefonunuzla eşleştirmek için onaylayın. Tamamlandığında PS4 kontrolcünüzün telefonunuza bağlı olduğunu göreceksiniz. Ayrıca PS4 kontrolcünüzü şarj ettiğinizden emin olun, tercihen bir duvar prizinden. PS4 kontrolcüsü tamamen şarj olduğunda Brawl Stars'ı açın. Cihazınız PS4 kontrolcüsüne bağlıyken artık Brawl Stars oynayabilirsiniz. Bu kadar basit.
Sakalın yok mu? Benimki gibi bir sakalın olmayacak mı? Ya da kaşın yok mu? Ya da burada harika bir markanın sahibiyim. Kadınların ve erkeklerin unutmasına yardımcı oluyorum. Burada kadınlar için koşuyorum ya da erkekler için sakal. Yani başka bir şeyiniz yoksa web sitemize gidin, conflicane.com. Size bunu elde etmenizde yardımcı olabilirim. Burada size kanıt gösteriyorum. Sıfır sakalım vardı ve 3 ayda bir sakal elde ettim kanıtıyla. O halde şimdi yapalım ve yakışıklı olalım, güven kazanalım ve daha mutlu olalım. Hadi yapalım.